Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere aklımdaki kişi hakkında ne düşünüyor videosu çekiyorum. Kartları hazırladım. Lütfen kartlara odaklanalım. Bu kartlarda işaret kartları, tarot kartları ve melek kartları mevcuttur. Aklımızdaki kişiye lütfen odaklanalım. Burada birbirini sürekli kıran, sürekli iletişim sorunu yaşayan iki çift görüyorum. Bir kadın, bir erkek. Yani birbirinize duygularınız olduğu halde birbirinizi çok kırıyorsunuz, çok üzüyorsunuz. Hatta karşı taraf sizi o kadar üzmüş ki siz de onu kırmak için böyle vakit kovalıyorsunuz sanki. Böyle istiyorsunuz ki onun da canı sizin canınızın yandığı kadar yansın. Aslında aranızda sevgi var. Hatta evlilik bile düşünüyorsunuz ikiniz de birbirinizle. Lakin biraz yanlış anlaşılmalardan doğuyor aslında sizin iletişim sorunu oluyor aranızda. Birbirinizi anlasanız, birbirinize duyarlı yanaşsanız aslında böyle olmaz diye düşünüyorum. Çünkü aranızda sevgi var. Ama biraz da bu ilişki üçüncü kişilerin müdahalesi altında çok kalmış ve kalıyor da. Yani onu da sizi de ayrı böyle ayrılıkta şey yapanlar oluyor mesela, işte o senin için uygun birisi değil, daha iyisini hak ediyorsun, daha işte sen daha iyisini hak ediyorsun. Böyle böyle sözler var size işte üçüncü kişilerden gelen, yani ilişki üçüncü kişilerin baskısı altında kalmış. Yani ben bunu yoğun şekilde hissettim arkadaşlar. Kılıç üçlüsü ve para üçlüsü kartımızla.
Ama karşı tarafın da size karşı duyguları var. Sizin de ona karşı duygularınız var ama artık sizi üzüyor ve kırıyor. Kendi mesela iş sorunu oluyor, işte bir şeyler oluyor hayatında, bir sorunlar oluyor. Onda biraz siz maruz kalıyorsunuz. Ona biraz siz maruz kalıyorsunuz. Bu arada bir şey söylemek istiyorum. Ben Azeriyim ve bazen yanlış kelimeler kullanabilirim. Lütfen anlayışla karşılayın. Mazur görün. Yani çalıştığım kadar size fikrimi anlatmaya çalışıyorum. Yorumunu yapmaya çalışıyorum tarotun. İnşallah siz beni anlarsınız umarım. Ama sizin için hayırlı bir insan. Bir de aranızda kıskançlıklar çok fazla oluyor. Karşı taraf, özellikle eril enerjimiz, eril taraf, karşı taraf sizi çok çok kıskanıyor arkadaşlar. Yani resmen etrafınıza, çevrenize bile kıskanan bir sevgiliniz var size. Arkadaş ortamınız olsun, aileniz olsun, böyle kıskanılıyorsunuz. Ama sizin için bu insan bence hayırlı bir insan. Sadece parasal sıkıntıları var. Parasal sıkıntıları var. Daha kendi potansiyelini gösterememiş kariyerinde. Sizi kaybetmekten korkuyor biraz da. Yani parasal sıkıntıları var, siz onu terk edersiniz diye korkuları var aslında. Siz de yani çok üstüne gitmeyin bu dönemde. Çünkü biraz zor bir dönemden geçiyor. Siz onu sürekli kırmaya, üzmeye <laughs> meyillisiniz. Çünkü o da size aynı şeyi yapıyor. Biraz zıtlaşıyorsunuz birbirinizle. Yani o diyor benim dediğim olsun, siz diyorsunuz benim dediğim olsun. Böyle zıtlaşma var aranızda. Bunu yapmayın arkadaşlar. Bu ilişkinize zarar verir. Yine de siz isterseniz bu ilişki düzelecektir, şifalanacaktır. Sadece biraz empati kurun aranızda. Empati olsa böyle olmaz. Yani kendi elinizde bu ilişkiyi düzeltmek kendi elinizde. Sadece biraz empati kurun lütfen. Ve sizi yani sevdiğiniz insan olduğu halde mesela şu an evlenme aşamasında da olabilirsiniz bu insanla. Ama sevdiğiniz insan olduğu halde bir kişi daha kafanızı karıştırıyor sanki. Yani belki talipleriniz yine var. Yine mesela resmi artık ilişkiniz böyle resmileşmiş ama sizi yine seven, işte arzulayan erkekler var yani. Böyle. Çünkü kafanızı karıştıran bir erkek var. Belki bu geçmişten birisi de olabilir. Belki de yeni olabilir. Şimdi Şu açılım üzerine mutluluk, hilebaz. Seni düşünüyor. Dikkatli ol. Evren sana işaretler gönderiyor. Al. Sabırla bekle. Araştır. Evet. Tam bu açılım üzerine nokta atışı sözler yazıyor. Seni üzen durumlarla ilgili ilahi akışa güven. Yaratıcı gücün senin için güzel bir planı var. Düşüncelerinin serbestçe akmasına izin ver ve bu konuyu zamana bırak diyor işaret kartımız ve serbest bırak diyor. İşte başta dediğim gibi sizi üzen durumlar çok fazla oluyor bu ilişkide. Bunu zamana bırakmanızı tavsiye ederim. Ve mutluluk diyor. Bu ilişkide bir mutluluk var aslında yani. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol. İç huzurunu bozma diyor bak. İki kartımızın ikisi de iç huzurunu koru diyor hatta, pardon. Hilebaz kartı da bence üçüncü kişilerin müdahalesi. Yani hilebaz insanlar çok fazla etrafınızda var arkadaşlar. İlişkinizin iyiliğe doğru gitmesini engelleyen fikirler söylüyorlar sürekli. Ve bu sizin ilişkinizi geriye geriye çekiyor. Çünkü siz o üçüncü kişilerin sözleri altında kalmışsınız, müdahalesi altında kalmışsınız. Buna izin vermeyin. Bu sizin hayatınız, bu sizin seçiminiz. Eğer kendi seçiminizin hayırlı olduğunu düşünüyorsanız kimsenin fikrine ihtiyacınız yok. Bu hilebaz insanlardan uzak durun bakın. Bazı insanlar doğuştan çekici ve bunu kötüye kullanır. Aldanmadığından emin ol diyor. Seni düşünüyor diyor kartımız. Seni düşünüyor aşk kartımız diyor. Telefonda mesajlarla beklenmedik detaylarda küçük sürprizler yakında seninle olacak. Senden ilgi de bekliyor. Aşkın evren ve ışık seni destekleyecek. Aşkta mutluluk zamanı diyor. Aşk kartımız. Uy, hopladı elimden. Ve diyor ki dikkatli ol. Evren sana işaretler gönderiyor diyor bak. Mesajlar her an her yerde. Gördüğünüz gibi. Hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecek. Bunu melek kartımız demiş. Al kartıyla. Ve sabırla bekle demiş. Aa, iki tane kart gelmiş. Ben 3 tane seçmiştim. Bu buna yapışmış arkadaşlar. Bu meditasyon yap kartı bunun altına yapışmış. Şimdi ikisini de okuyacağım. Hatta üçünü de. Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişir demiş melek kartlarımız. Bakın. Sabırla bekle diyor.
Şimdi yanar kartlarım. Evet, küçük bir sorun oldu. O yüzden arkadaşlar burada şey yaptım. Beklettim sizi. Kaynağa bağlandığında içindeki güç dünyanı aydınlatacak. Melekler kartımız demiş. Meditasyon yapla. Meditasyon bizim inancımıza göre ibadet demek. Aynı zamanda meditasyon da demek. Hangisi sizi rahatlatırsa artık, sinirlerinize iyi gelirse. Araştır demiş bir de. Farklı seçeneklerde ne bir yavru kedi edasıyla yeni yollar araştır demiş. İşte sizi üzen durumlarla ilgili size işte böyle mesajlar verdi ve aklınızdaki kişinin sizin hakkında ne düşünmesi konusunda sizi böyle bilgilendirdim. Şimdi bu insan sizin için hayırlı mı diye kartlarımı karıştıracağım. Şurada bunu durduruyorum videoyu arkadaşlar. Karıştırıp böyle döneceğim videoyu tekrar. Evet, tekrar geri döndüm videoya. Şimdi bu insan sizin için hayırlı mı diye bir açılım yapmak geldi içimden. Çekiyorum kartları. Odaklanalım lütfen arkadaşlar. 9, hayır 8 pardon. Bir de sonuç kartı alacağım. Evet, bu insan sizin için hayırlı. Öncelikle bunu söylemek istedim. Ama eğer ilişkinizin sağlıklı ilerlemesini istiyorsanız lütfen üçüncü kişilerin müdahalesine bırakmayın ilişkinizi. Çünkü bu insanla size bir birlik, bütünlük var, mutluluk var. Eğer işte evlenmek niyetindeyseniz bu insan sizin için çok hayırlı ve sizi mutlu edecek potansiyele sahip.
Ve bu insan eğer işte şey varsa, mesela parasal sıkıntıları varsa bu da düzelecek. Çünkü tuttuğunu koparacak bir yapıya sahip. Tuttuğunu koparan bir insan. Ve sizi mutlu etmek için de elinden gelenin fazlasını yapan. Bu ilişkide biraz ego sahipsiniz. Sevildiğinizi biliyorsunuz. Bundan eminsiniz. Ve zaman zaman kibire kapıldığınız da oluyor sanki. Bence bunu yapmasanız daha iyi olur. Yani zaten seviliyorsunuz, zaten beğeniliyorsunuz. Sonra mesela bunu yaparsanız işte karşı tarafı incitmiş olursunuz bence. Onu komplekse sokarsınız, pardon. Yine kader çarkı geldi. Bu insan sizin kaderiniz olabilir. Yani eğer bunu siz de isterseniz tabii ki. Bazen kaderimiz yani bize, bizim kararlarımıza verilmiştir. Burada aşk var, tutku var. Birbirinizi beğeniyorsunuz, seviyorsunuz, aşkınız karşılıklı. İşte sadece işte hilebaz insanlardan uzak dursanız, mesela işte müdahale eden, sizi üzen, sözleriyle sizi kıran mesela. Böyle insanlara ilişkinizi söylemeyin, hiç anlatmayın, mutluluğunuzu bile anlatmayın zaman zaman. Sizin üzüntünüzü, hüsranınızdan bile, üzüntünüzden ve hüsranınızdan zevk alan çok fazla insan var. Mesela bazen depresyona giriyorsunuz, işte aranızda bir sorun oluyor, üzülüyorsunuz. Bunu etrafa söyleyince etraf bundan besleniyor sanki. Ne mutluluğunuzu söyleyin, ne mutsuzluğunuzu söyleyin. Bazen insan böyle şeyleri söylerse nazara gelme olasılığı çok yüksek olur. Nazardan yani hepimiz korkuyoruz zaten. Dediğim gibi arkadaşlar, eğer siz de isterseniz bu ilişki sizin için hayırlı. Ben hayırlı gördüm. Bu ilişkinin zaten bağı güçlü. Bağı güçlü bu ilişkinin. Eğer siz de isterseniz bu insan sizi mutlu da eder. Beklentilerinizi de karşılar. Ama istek size kalmış. Birbirinizi üzmeyin, kırmayın. Zaman zaman olur yani, her ilişkide olur. Ama bu son değil yani. Birbirinizi anlamaya çalışın, empati kurmaya çalışın. Böyle yaparsanız bu ilişki sürer ve hayırlı da olur sizin için inşallah. Umarım videoyu beğendiniz, açılımdan memnun oldunuz. Eğer açılımı beğendiyseniz lütfen abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ancak böyle bana destek olursunuz. Teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.